Bu da Kia'nın en küçük elektrik modellerinden biri. Türkiye pazarına yakın zamanda gelmesi beklenen modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu GT Line versiyonu, burada da normal standart versiyonu var. Özellikle ön tarafı göstereceğim. Ön taraftaki tasarım anlayışının yanında burada bakın minik bir saklama alanına, bagaj hacmine daha doğrusu yer verilmiş ve kapı kapattığımızda da ön tarafta tasarım bu şekilde karşımıza çıkıyor. Otomobilin arka tasarımda yine bu şekilde burada minik stoplara yer verilmiş. Burada da elektrikli olmayan bir bagaj kapağı var. Zaten bu segmentte de beklenti çok da bu yönde değil. Arka taraftaki yaşam alanı bu şekilde. Şu koltukları şuradan tutup şöyle ileri geri getirmeniz mümkün. İki farklı pil paketi var. Birisi 400 km seviyesinde bir menzil sunarken diğeri de 300 km seviyesinde bir menzil sunuyor. İçerideki yaşam alanı bu şekilde. Otomobildeki birçok parça geri dönüşüm malzemesinden oluşturulmuş diyebilirim. GT versiyonunda koltuk ısıtma, koltuk soğutma, direksiyon ısıtmaya kadar her şey sunulmuş. Öndeki koltuklar tabi elektronik olarak dikkat çekiyor. Çalıştırma tuşumuz burada. Vites seçicimiz de yine burada yer alıyor. Burada da bir sürü saklama alanı var. Kablosuz şarj, bardaklık, koca bir alan ve bir koca alan da burada. Sizce bu otomobilin fiyatı Türkiye'ye geldiğinde kaç para olur? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.